Alkol tüketiminin kanser riskiyle ilişkisi diğer değişkenlerin aydınlatılmasına muhtaçtır. Çünkü bugüne kadar yapılan araştırmalar alkolün fazlasının hakikaten kanser konusunda bir etken olabileceğini göstermektedir. Ama beri yandan o süre içerisindeki bu son otuz kırk yılı kapsamaktadır bilginin oluşum aşaması. Alkolle birlikte insanların diğer beslenme unsurları da değişmiştir. Kuşkusuz aynı şey sigara için de söylenebilir. Siz bir şekilde alkol dediğiniz zaman aslında alkollü bir içeceği tanımlıyorsunuz. Bu alkollü içeceğin içerisinde oluşan alkol doğal ortamda fermentasyonuyla meydana gelen şekerin aslında bileşik için koruyucu özellik gösteren bir bileşendir. Ha, insanlar bunu kafalarını dağıtmak ya da mutlu olmak ya da kendilerini hafiflemiş hissetmek için tüketiyorlarsa alkolün insan vücudu için herhangi bir yararı yoktur. Ama beri yanda o bileşikle birlikte alınan örneğin malt denen bir başka kavram vardır. Bunun besleyici unsuru çok yüksektir. İçeriğin özünde bulunan bu unsur zayıflatıldığı takdirde sadece alkol kanserle doğrudan ilişkili olabilir. Ama siz bununla birlikte başka bileşikleri de vücudunuza alıyorsanız, ki bunun klasik örneği de şaraptır, az miktarda tüketmenin koruyucu olabileceğine dair çok fazla çalışma bulunmaktadır. Burada o zaman yapacağımız çıkarım çok tüketmeden azı karar çoğu zarar şeklinde genel ilkeyi benimsemek olmalıdır.